Trishna ne oluyor? Madhu'nun çekimde olduğunu söylemiştin. Ama şimdi sen endişeleniyorsun.
Anne, ben hemen döneceğim.
Ama...
Eğer Arkey'e telefon edersem bir şey öğrenebilirim. Madhu? Madhu! Ahmak kız, neredesin sen? Neden telefonunu açmıyorsun? Neredeydin?
Telefonumu Arkey'in karavanında bıraktım.
Arkey'in karavanı mı? Bana nasıl Arkey'in karavanında bıraktığını söylersin? Her şeyi unutup ona geri döndün değil mi? Bana yalan söyledin.
Abla, sen bunları nereden biliyorsun?
Dedikoducu Dipali yengenden tabii. Buraya geldi çünkü.
Annem çok kızmış olmalı.
Hayır hayır. Annem hiçbir şey bilmiyor. Dipali buraya geldiğinde annem burada yoktu. Ben de ona bir şey söylemedim. Sen bırak şimdi bunları. Önce hemen bana neler olduğunu anlat bakalım.
Abla, oraya kendi isteğimle gitmedim. Siz ayin için gittiğiniz akşam beni zorla evine götürdü. Beni tekrar hayatına sokmak istiyor.
Seni zorla evine götürüyor ve sen bir şey söylemiyorsun. Polisi araman gerekirdi. Bir şeyler yapmalıydın.
Abla, defalarca oradan kaçmaya çalıştım.
Ama kaçamadın. Sulu göz. Hatırlasana. Daha önce sana bir şey sormuştum. Böyle bir şey olursa ne yaparsın diye sormuştum. Ya gelip senden özür dilerse?
Sen o adama bir daha güvenebileceğimi mi zannediyorsun? Abla, ben ondan nefret ediyorum, nefret.
Bu sadece bir soru değil. Hı?
Sen onu affettin mi?
Hayır abla. Onu affetmedim ben. Ama
Ama hiçbir şey yapamadın, değil mi? Çünkü sen hala onu çok ama çok seviyorsun. Hem de çok.
abla senden sadece bana güvenmeni istiyorum o kadar.
Sana her zaman güveniyorum. Ben sadece senin üzülmeni istemiyorum. Eğer başın derde girerse ablan her zaman senin arkanda olacak. Ben her zaman arkandayım. Bunu sakın unutma. Eğer düşecek olursan ablan düşmene asla izin vermez. Buna asla izin vermem.
Abla, şimdilik bunu anneme söyleme sakın.
Tamam. Ben hallederim. Sen ne yapacaksın peki?
Madhu! Madhu! Madhu!
Nedir bu? Neler oluyor?
Madhu nerede kayınvalidem?
Arkey, Madhu burada değil. Seninle çekimde değil miydi?
Madhu orada değil ve şu anda ben bile yerini bilmiyorum. Madhu nerede?
Arkey, Madhu burada değil. Neden onu hala burada arıyorsun? Buraya hiç gelmedi ki.
Kayınvalidem, Madhu kayıpken senin sessizce burada durmana imkan yok. Telefonunu sette bırakmış. Bana nerede olduğunu söyle. Yoksa yine o Sultan'la mı birlikte?
Sen ne saçmalıyorsun?
Krishna Sultan nerede oturuyor? Bana onun nerede olduğunu söyle.
Bunu bilmiyorum Arkey.
Kayınvalidem, siz söyleyin bana.
Nerede oturduğunu bilmiyorum. Ve Madhu'nun da nerede olduğunu bilmiyorum.
Sultan'ın telefon numarası. Telefon numarasını nereden bulabilirim?
Hey! Nedir bu saçmalık? Bana sormadan nasıl telefonuma dokunursun sen?
Sultan, Madhu nerede?
Rishabh Kundra
Seni adımı sormak için aramadım ben. Madhu nerede? Madhu'yla konuşmak istiyorum.
burada değil.
Madhu'yla konuşmak istiyorum.
Sana söyledim, burada değil. Ve nerede olduğunu bilmiyorum. Ama bunu senin bilmemene de çok şaşırdım doğrusu. Daha bu sabah karın olduğunu söylemiştin. Karına ne yaptın peki? Korkuttun mu? Tehdit mi ettin? Dövdün mü onu?
Kimsenin karım hakkında böyle konuşmasına tolerans göstermem bilesin Sultan.
Ve ben de kimsenin beni arayıp karısını sormasına tolerans göstermem. Son bir şey daha. Tanıdığım kadarıyla Madhu çok akıllı ve zeki bir kızdır. Ve eğer senin yanında değilse hayatıyla ilgili çok büyük bir karar almıştır.
Sakın bir daha karımla arama girme. Anladın mı Sultan?
Bir şey unutuyorsun. Beni sen aradın. Ve bir şey daha. Senin yerinde olsaydım ve Madhu da karım olsaydı onu bu dünyanın en mutlu kadını yapardım. Ve bu şekilde benden uzaklaşmayı düşünmezdi.